Ve Amerika Birleşik Devletleri Silikon Vadisi büyük bir şok atlattı. Atlatabilmiş de değil üstelik, yani çarelere başvuruyorlar. Credit Suisse'den bahsediyoruz. Rekor bir hisse kaybı yaşadı. Ardından borçlanma kararı aldı. İsviçre Merkez Bankası'na elli dört milyar dolarlık kredi başvurusunda bulundu.
Hisseleri düştü, borç istedi. Milyarlarca dolarlık kredi başvurusu yaptı. Amerikalı Silikon Vadisi Bankası'nın iflası uluslararası piyasaları vurdu. Kriz Avrupa'ya sıçradı, panik başladı. Ankara, İzmir yüksek hızlı tren projesinin de finansörü olan Credit Suisse'in hisseleri değer kaybetti. Finans şirketi uzun süredir ekonomik sorunlarla boğuşuyordu. Yaşanan bu son gelişmeyle birlikte radikal bir karara imza attı. İsviçre Merkez Bankası'ndan elli dört milyar dolar para borç aldı. Borç kredisiyle likiditesini güçlendirmeyi hedefliyor. Credit Suisse'in en büyük ortağı Suudi Ulusal Bankası sermaye artırımı yapmayacaklarını duyurmuştu. Açıklama sonrası hisse senedi fiyatındaki düşüş yüzde yirmiyi aşmıştı. Satış baskısı piyasa geneline yayılmıştı.
Bankalar E Y T'liler için promosyon yarışına girdi. Dile kolay, tam iki milyon iki yüz elli bin E Y T'liden bahsediyoruz. Yani mutlu sona ulaştılar. Sayıları fazla olduğu için de bankalar onları e, kapış kapış almak için de el artırıyor. Bu da iyi oluyor E Y T'liler için. Rekabet iyidir. Yakında yirmi beş bin liraya kadar yükseltecek olanlar dahi var.
Milyonların beklediği E Y T yasalaştı. Bankalar emeklilik için gün sayan vatandaşlara promosyon verecek. Tutarlar bankadan bankaya değişiklik gösteriyor.
Milyonlarca kişinin yararlandığı E Y T artık devrede. Emeklilik hakkı kazananlar ilk maaşlarını Nisan ayında alacak. Hal böyle olunca müşteri kazanmak için çeşitli kampanyalar düzenleyen bankalar da emekli promosyonları için hazırlıklara başladı. Bankalar adeta kendi içlerinde yarışa girdi.
Şu anda promosyonlar yedi bin beş yüz lira ile on bin Türk lirası arasındadır. Önümüzdeki günlerde bu rekabet kızışacak, yirmi beş bini bulacak diye düşünüyorum. Çünkü iki milyon beş yüz bin yeni müşteri, her ay on dört milyar Türk lirası ucuz kaynak bankalara aktarılacak. Bu önemli bir kaynak bankalar için.
TÜKONFED Bankacılık Komisyonu Başkanı Hüseyin Ölmez, banka seçerken nelere dikkat edilmesi gerektiğini anlattı, önemli bilgiler verdi.
Kısmı tüketici kredisi faizi uygulayarak sizden. Öncelikle bence bankaya gidip anlaşması lazım. Sadece burada, e, verilen promosyon değil, bankanın sağlayacağı diğer ek, e, <clears throat> avantajlar da vardır. Örneğin yaygın olarak şu anda günüm, e, Prim sayısı yetmeyenlerin prim borçlanması için bir kredi talebi oluyor. Bankalar bunu karşılıyor. Kredi kartından masraf alınıp alınmayacağı, diğer bankacılık hizmetlerinden masraf alınıp alınmayacağı hususlarında konuşup, konuşup bankasını saptayıp emeklilik müracaatını yapmakta yarar var. Eğer saptamazsa bankasını bir ay içinde, bir ay içinde yeni anlaşacağı bankaya gidebilir.
Peki promosyonlar ne zaman yatacak?
Promosyon ödemelerini genellikle sözleşmeyi imzaladıkları veya az önce bahsettiğimiz bankayla anlaşıp emekli maaşının bankaya geçmesinden sonra en geç bir veya iki iş günü içinde alıyorlar. Bu otuz altı ay için ödenmiş bir promosyondur.
Vatandaş istediği zaman banka değişikliği yapabilecek.
Siz otuz altı ay o bankada kalma sözü verirsiniz. Daha sonra da bundan cayma hakkınız var. otuz altı ay için sözleşme imzaladığınızdan aldığınız promosyon otuz altıya bölünür. Hak ettiğiniz kısım sizde kalır. Hak etmediğiniz kısmı tüketici kredisi faizi uygulayarak sizden geri alırlar.